Gelin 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 gelin. Maske takın, maske. Haber elinizi tutun yeter ya. Gel şişko. Gel ya. Eninde sonunda çalışma. Sokağa çıkma yasağı ilan ediyorlar HADEP yürüyüş yapmasın diye. Bir yapamayacaksın, iki yapamayacaksın. Yani bir günü diğer vatandaşı da yanına almaya bakacak. Kim ne derse desin diğer vatandaşı da yanına alacak çünkü. Böyle bir şey olur mu?
95 milyar kredi kullandım. Kullanmış olduğum kredi oğlum Üzeyir Özcan adına kayıtlıydı. 95 milyar kullandık. Sonra biz buraya bir 60 milyar para yatırdık. Bundan 10 gün önce tekrar gittim Tarım Kredi Kooperatifine ve Bölge Müdürlüğü'ne. Bizim karşımıza çıkardı 172 bin lira borç. İkinci ayın 20'sinde de gittiğimde, ikinci ayın 20'sinde bu koronadan önce gittiğimde 145 bin liraya dosyamı kapatıyordu. Adımızı silin, buraya üyelikten silineceğim diye konuştuğumda 145 bin liraya kapatıyordu. Sonra koronavirüs girdi. 10 gün önce gittiğimde de benim borcumu, bizim borcumuzu 172 bin liraya çıkardılar. Ben bölge müdürüne ve bölge müdüründe Tarım Kredi'nin avukatına 155 bin lira olarak aldım, oğlumla beraber götürdük parayı. Bu parayı kabul etmediler. 172 bin liradan aşağı inmiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Tarım Bakanımızdan bu Tarım Kredi Kooperatif'te mağdur benim gibi birçok insanlar var. Ve ben de mağdurum. Benim 30 yıllık şu anda yuvamın dağılma aşamasında. Sonra ben bölge müdürüne ve avukata dedim, ben dedim Ankara'ya gerekirse Cumhurbaşkanımıza kadar gideceğim. Tarım Bakanımıza kadar gideceğim. Bunlar bir de bana dedi, şöyle hitap ettiler. Nereye kadar gidersen git, buradaki borcun neyse bunu tahsil etme mecburiyetindeyiz diye ifadeler kullandı. Ben de sonra bu kanala başvurdum.
Ve hayvancılık yapmaktayım. Kulaklı Tarım Kredi Kooperatifinden besicilik ve süt hayvancılığı kredisi kullandım. 71 bin lira. 71 bin lirayı kullanırken memurlarla ve sözleşmede faiz oranı ve komisyon konusunu netleştirdik. Bilerek ve görerek imza attım. Fakat ödeme takvimi planını alınca para çıktıktan, kullandıktan sonra 120 bin lirayı sigorta, hayvan sigortalarıyla birlikte miktarın geçtiğini gördüm. Her ne kadar pişman olsam da geri dönüşü yoktu. Kullanmış oldum. Ve bunun içerisinde buna itiraz ettiğimde sözlü olarak ticaret borsasının ve diğer kurumların bundan para aldığı söylendi bana memurlar tarafından. Ben Bütün taksitlerimi gününde ödedim. Bu ödemelerim sırasında iyileştirilme meclis tarafından kanun teklifiyle yapıldı. Fakat temerrüte düşenlere hepsi yapıldı. Ben gidip ya bir iyileştirme var, meclis televizyonlarda dinliyoruz dediğimde dedi ki sizi kapsamıyor. Düzenli ödeyenleri kapsamıyor dendi. Bu bizi daha çok yıktı. Ve biz dürüstlüğümüzün şeyini bu şekilde gördük. Yani temerrüte düşenler, problem yaşayanlar iyileştirme gördü, af geldi. Onlar sevindirildi. Bize hiçbir iyileştirme gelmedi. Ve krediler biz zora düştüğümüz için aldık. Hiçbir şekilde fayda vermedi, yıktı bizi.
Evet, başlayabilirsiniz.
Merhabalar, Zafer Şendoğan, Yeşilova, Kaynarca, Sakarya bölgesinden bir çiftçi olarak size seslenmek istedim. Kulaklı Tarım Kredi Kooperatifinden 90 bin lira 2 yıl önce aldığımız ücretin bugün itibariyle 120 bin TL'sini ödemiş bulunmaktayız. Şimdi bugün tekrar Kulaklı Kooperatifine gidip borç dökümü aldığımızda faiz ve kanuni takip ve icralardan dolayı 130 bin lira daha ekstra para talep edildiğini görebiliriz. Yani 90 bin lira para alınıyor, 250 bin lira totalde 2 sene sonra para ödenmesi bekleniliyor. Ben devlet büyüklerimden ve çiftçinin destekleyen Tarım Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan ayrıca bir Karadenizli olarak yardımlarını bekliyoruz. Bize kulak vermelerini bekliyoruz. Biz bakın, biz devletçi, milliyetçi bir insanız. Biz devlet için çalışıyoruz, ailemiz için çalışıyoruz, milletimiz için çalışıyoruz. Biz devlete zararımız yok. Zararımız olmasını da istemeyiz. Ama mağdur olmak da istemeyiz. Bakın şu an Kulaklı Tarım Kredi Kooperatifi benim ve benim gibi birçok vatandaşın, çiftçinin sınırlarına girdi. Hanginiz sınırlarına girmesine izin verir bir başka kurumun ya da bir şahısın? Ben devlet büyüklerimden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan saygıyla selamlarımı iletiyorum. Rica ediyorum, bizim sesimize kulak verin.